Cumhuriyet'in doksan yedinci kuruluş yıl dönümü dolayısıyla bir açıklama yaptı. Yürütme Kurulu adına açıklama İl Sekreteri Dilek Ural tarafından okundu. Açıklamada şu ifadelere yer verildi.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Türkiye'de yaşayan farklı kimlik, kültür ve inançlara sahip halkların omuz omuza vererek emperyalist işgale karşı yürüttükleri mücadele sonucunda Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde kurulan Cumhuriyetimizin doksan yedinci yılını kutluyoruz. Yıllardır yurtta barış, dünyada barış anlayışına adeta meydan okurcasına hareket eden zihniyetin ülkemizi getirdiği yer ortadadır. Bizlerin özlemi ve talebi kimsenin kimliği, inancı, mezhebi ya da siyasi düşünceleri, görüşü nedeniyle baskı ve ayrımcılığa uğramadığı, ayrımsız, herkesin eşit haklar temelinde yaşama hakkına saygı gösterildiği bir ülkede eşit, özgür, demokratik bir cumhuriyette barış içinde bir arada yaşamaktır.
Çanakkale Valisi İlhami Aktaş, Çanakkale Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu